Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Efeler Mahallesi'nde bulunan, inşası tamamlanmış, iskanı alınmış olan asansörlü yeni bir bina içerisinde bulunan üç artı bir dubleks daire incelemeye geldik. Öncelikle videoya başladığımız bölüm e, binamızın, dairemizin giriş kısmının önündeyiz şu anda. Karşı taraftaki sol kapıdan itibaren dairemizi tanıtacağız. Şu an bulunduğumuz yer dairemizin ikinci katı. E, gördüğünüz gibi asansörü kullanarak, asansör kullanımı aktif bu arada. Çünkü genellikle Didim'deki bazı yapılarda asansörler bulunuyor fakat aktif kullanımı bulunmuyor. İsterseniz apartman girişinden şu şekilde merdivenleri kullanarak bu kata erişebiliyorsunuz. Katta iki, iki adet dairemiz var. Bizim inceleyecek olduğumuz şu an e, üç artı bir dubleks olan ön cepheli daireyi biz inceleyeceğiz. Hemen e, girişten itibaren şöyle çelik kapıyı açık bırakmak istiyorum. Çünkü içeride elektrik aboneliği olmadığı için aydınlatma ünitelerini yakamayacağız. Öncelikle girişten itibaren sol tarafta bulunan ortak kullanım alanlı bir banyomuz burada yer alıyor. Karşı tarafta çamaşır makinesini konumlandıracağınız alan. Hemen onun yanında hemen şöyle gösterelim. Banyo lavabomuz, sağ tarafta bir askılı klozetimiz ve onun yanında ise duşakabin alanımız yer almakta. Banyonun kullanımı oldukça geniş. Burada rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Birazdan sol taraftan yukarıya çıktığımızda, merdivenleri kullanarak sol kat, sol taraftan yukarı çıktığımızda salon mutfak bölümlerini inceleyeceğiz. Öncelikle yatak odalarını ve balkon alanını sizlere göstermek istiyorum. Çelik kapıdan girip ilerledikten sonra geniş bir koridor alanı burada karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle sol tarafa doğru döndüğümüzde birinci yatak odamızın içerisine girmiş oluyoruz. Birinci yatak odamız gayet yeterli büyüklükte, yaklaşık on sekiz yirmi metrekare büyüklüğünde, yani çift kişilik bir yatak ve gardırobunuzı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz büyüklükte olan birinci yatak odamız bu şekilde. Hemen devam ettikten sonra yan tarafında bulunan ikinci yatak odamızı şu an sizlere göstermeye çalışıyorum. Burası da yine yaklaşık olarak yirmi metrekare büyüklüğünde güzel bir geniş bir kullanım alanı bizlere sunulmuş. Devam ettikten sonra e, koridorun sonunda bulunan üçüncü yatak odasının içerisine giriş yapıyoruz. Bu yatak odamız ön cepheye doğru baktığı için şöyle gösterelim. Hem aydınlığı daha fazla alacak hem metrekare açısından daha da büyük ve aynı zamanda dışarıya çıkabileceğimiz balkon kullanım alanı bu odamızda mevcut. Balkona çıktığımızda ise şöyle gösterelim. Uzun bir balkon alanımız burada yer alıyor. Tabii iç özelliklerden de kısaca bahsedelim. Dairemizin içerisinde kullanılan tüm yapı malzemeleri güzel kaliteli malzemelerden tercih edilmiş ve içerisinde kullanılan işçilik gayet güzel. Örnek verecek olursak zeminde kullanılan laminat parke çalışmasını şu şekilde daha net görebilirsiniz. Kapılarda lake kaplamalı Amerikan kapılar genelde tercih edilmiş. Onun haricinde tavanda gördüğünüz spot ve dekoratif led aydınlatmaların bulunduğu e, oldukça güzel bir görüntü bizlere oluşturuyor. Yine tabii ki e, binamız yeni olmasından dolayı e, ilerisi düşünüldüğünde doğalgaz e, gelmesi durumunda kullanabilmeniz için şöyle gösterelim. Kalorifer bağlantı noktaları duvarın içerisinde konumlandırılmış vaziyette. Devam edelim şimdi üst katlara doğru çıkalım. Dubleks dairemizin genişlik açısından oldukça avantajlı, e, bahsettiğimiz gibi çelik kapıdan girdikten sonra uzun bir koridoru tamamlıyoruz yatak odalarına gitmek için. Şimdi merdivenleri kullanarak üst kata çıktığımızda burada tabii e, sensörlü ayak aydınlatmalarımız bulunuyor. Evet, üst kata çıktığımızda da hemen karşı tarafta merdivenin karşısında bulunan bir tuvalet alanı burada yer almakta. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi bir lavabosu, onun yanında ise askılı bir klozet alanımız burada yer almakta. Hemen sol tarafa döndüğümüzde ise salon ve açık mutfak bölümüne geçiş yapmış oluyoruz. Salonumuz gayet yeterli büyüklükte, yaklaşık otuz beş metrekare genişliğinde bir salon kullanım alanımız var. Bu tabi biraz sonra terasa çıktığımızda daha net göreceksiniz. İstenilirse daha sonrasında terasın kenarları cam balkon halinde kapatılıp salonun devamı olarak da kullanılabilir. Hemen şöyle baktığımızda karşı tarafta mutfak tezgahı alanımız yer alıyor. <clears throat> Mutfak tezgahı alanımız yeterli büyüklükte. Salon giriş kapısının sol tarafı buzdolabı için düşünülmüş. Sağ tarafında ise çalışma alanı, tezgah alanı olarak e, düşünülmüş. E, artı bir özellik olarak şu e, eklenilebilirdi. Karşı tarafta bulunan kolondan itibaren bir e, hem alt tarafı dolap olacak hem de üst tarafı yemek yemek için bir blok, e, orada bank yapılabilir. Bunlar tabii ihtiyacınıza göre e, değişik özelliklerle çeşitlendirebilirsiniz. Kullanım alanı daha da avantajlı olacaktır. Tezgah alanına baktığımızda zeminde gördüğünüz gibi bir e, ankastre ocağınızı, fırınınızı, aspiratörünüzü koyabileceğiniz köşe konum yer alıyor. Onun yanında yine bulaşık makinenizi bağlayabileceğiniz alan yer almakta. Mutfak dolaplarımız sade ve şık bir e, görüntüyle tercih edilmiş. Genellikle gri ve beyaz renkler burada kullanılmış. Dolap kapaklarımız ve çekmecelerimiz kulpsuz. Yani şu şekilde sadece alt taraftan tutarak açabildiğiniz, kullanım açısından daha pratik olan mutfak dolapları burada tercih edilmiş. Devam ettikten sonra karşı taraftan doğru e, teras alanına geçiş yapıyoruz. Teras alanı özellikle yazlık kullanımlar için düşünüldüğünde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Burada e, özellikle yazın öğlen saatlerinde serinlikte oturabilmeniz için özellikle e, çatısı da kapalı olmasından dolayı gölge bir alanda çok rahat bir şekilde masa sandalyenizi atıp burada vakit geçirebilirsiniz. E, diğer bir düşünce ise sağ tarafta bulunduğu gibi eğer kış aylarında da kullanmak isterseniz açılır kapanır bir cam balkon yaptırarak burayı da salonun devamı niteliğinde kullanabilirsiniz.
Ve son olarak sizlere e, binamızın bulunduğu sokağın görünümünü şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi genellikle yeni yapıların bulunduğu, e, araç park yerlerinin bulunduğu e, güzel bir lokasyondayız. Şu anda Didim Merkez Camisi'nin hemen yukarı, yukarıki kısmındayız. Buradan e, tüm alışveriş imkanları, olanakları sizlere yakın. Yine e, ilkokullar, ortaokullar bölgeleri oldukça yakın. Dilenirse e, Altınkum sahili, e, Altınkum sahili ve Merkez Camisi Didim'in tam merkez noktasına e, yürüme mesafesiyle de erişebilirsiniz. Araçla da gidebilirsiniz. Yürürseniz yaklaşık on dakikalık, on beş dakikalık süreler içerisinde tüm ihtiyaç duyduğunuz lokalizasyonlara geçiş yapabilirsiniz. E, binamız yeni. Kısaca özetlememiz gerekirse iskanı alınmış olan, e, asansör kullanımı aktif olan e, yepyeni bir bina içerisinde bulunan üç artı bir dubleks bugün sizlerle birlikte inceledik. Umarım e, dairemizi beğenmişsinizdir. Bununla alakalı tüm düşüncelerinizi isterseniz aşağıda yazan iletişim numaralarından, isterseniz videomuzun alt kısmında yorumlar bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, benim bu daireyle alakalı sizlere bahsetmek istediğim özelliklerin, özelliklerimiz bunlardı. E, sizin de bu şekilde satmak veya kiralamaya vermek istediğiniz tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış, satış süreçlerini hızlandırmamızı ve doğru fiyat analizi çıkarmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.